Arkadaşlar selamünaleyküm. Kısa bir video çekeceğim. Bu aracın sentesiyle ilgili. Aracımız Toyota Corolla bir üç karbüratörlü. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili çok fazla soru geliyor. bir üç e, sentesi nasıl, nasıl yaparız falan vesaire. Ya da trigger kayışı değiştirirken dikkat edilecek şeyler. Şimdi hemen şu kısmı gösterelim. Krankınızın üzerinde olan bir kertik var. Bakın şuradaki kertik. Şöyle kertiğe yanaşıyorum. Bakın şöyle gördüğünüz kertik. Şuradaki okun üzerine gelecek. Bakın tekrar gösteriyorum. Şuradaki kertik, buradaki kertik, şu yağ pompasının üzerinde gördüğünüz, netleştiriyorum. Şu çıkıntıya gelecek. Üst kısım da burada ikiye olacak arkadaşlar. ikiye olan da bakın tam şu karşısında, bakalım şöyle ışık tutabilirsek, bir tane noktamız var arkadaşlar. Bakın kertiğimiz var. Tam netleştirdim. Evet, tam şu an göründü. Gördüğünüz gibi o noktayı görecek. iki E'den delikten o karşıyı görmeniz lazım arkadaşlar. Öbür türlü yanılırsınız. bir E olmayacak, iki E olacak. Özellikle kapağı toplayan arkadaşlara tekrar söylüyorum. Bakın şuradaki pim iki E olacak. Egzantriğin konumu şöyle netleştiriyorum. Egzantriğin konumu bu şekilde olacak sentedeyken. Yani bir de hiçbir şey basmaması lazım. Subap ayarı yaparken de dikkat edilecek hususlardan bir tanesi arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Şimdi bunu çevirdiniz ya da kranktan çevirdiniz. Pistonları ortaya alıp da e, o zaman ya pistonları ortaya alırsanız kayışı çıkarıp egzantrikten çevirerek ayar yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında pistonları tekrar en üst noktaya almanız gerekiyor. Şu anda bakın bir tamamen müsait subap ayarı yapmaya. Filer çakısını buradan sokarak e, ayarını komple yapıyorsunuz birin. Bir bittikten sonra ilk çevirmenizde üç dönecek. üçü aynı pozisyona getirdikten sonra üçe ayar yapıyorsunuz. Sonra tekrar iki çevirmenizde dört aynı pozisyona gelecek. Ondan sonra buna ayar, en sonunda ikiye ayar yaparak subap ayarını bitiriyorsunuz arkadaşlar. Zaten subap ayarı e, yapımında dikkat edilecek çok önemli bir konu yok. Sadece şu kısıp açma somunlarımız var. Bu subap ayar somunlarımız var. Bunlardan gevşetip şu üst kısımdaki yere tornavida sokarak aç kapa yaparak bu araya filer çaklarını sokuyorsunuz arkadaşlar. Subap ayarı da bu şekilde. Başka dikkat edilecek bir durum yok. Çok zor bir motor değil ama ne kadar da olsa sonuçta bir e, çalışma prensibi var. Onun dışında yaparsanız, yani yanlış bir hareket yaparsanız tabii ki bir subaba ya da herhangi bir yerlere zarar verebilirsiniz. Şimdi biz bu aracın komple motorunu yaptık. Şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi Stone marka kullandık. En kaliteli Stone.
Galiba görünüyor. Evet. Stone marka kullandık. Gördüğünüz gibi her şeyini yeniledim. Blok tapağına kadar her şey yenilendi. Tertemiz oldu. Baskı baltasını değişmedim sadece arkadaşlar. Bu da yeni baskı baltaydı. Fazla olmamış değişeli. O yüzden değişmedim. Trigger kapaklarını yeniledim. Trigger kapakları gördüğünüz gibi yeni. Eski trigger kapaklarını da göstereyim. Bakın hep sürtmüş. Bunlar kayışın arasına giderse trigger kayışının büyük sıkıntılara neden olabilir arkadaşlar. Termostat vesaire zaten komple yeniliyor. V kayış falan, trigger kayışları. Bunların hepsini yeniledim arkadaşlar. Bakın saplamalar komple yeniledik. Yağ pompasına kadar komple yeniledik arkadaşlar. Şimdi temiz temiz bağlayacağız. Motoru bitireceğiz. Marş videosunu da çekerim. Ama bundan önce bir de şanzıman işi var aracın. Ee, onun şanzıman videosunu belki ayrıyetten talebe göre çekebilirim. Şimdilik hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. sıfır elli blok tapalarımız. Eski yağ pompamız değişiyor. Yenisi orada.